Onun kabri eleme. Onun kabrinde yatıyor Resulullah Efendimiz. Oturuyor. Her yerde var da.
YouTube'a koyacağım onu.
Evet, hayır. Ondan sonra onun sancağının altında gideceğiz biz. En büyük ova.
Evet. Evet.
Ben hep namaza dururken Eyüp Ensari'ye söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Peygamberimizi imam, Adem atamızı, Havva annemizi, bu kadar geçen evlatlarını, insi cinni, melekleri, hurileri, havarileri cemaat ediyorum.
Evet.
Allahu Ekber. Allah büyük diyoruz ama dağlar büyük, denizler, Akdeniz, Karadeniz, Marmara Denizi, Kızıldeniz, okyanuslar, dünyalar, dağların içinde madenler, denizin içinde hayvanatlar, ayılar, iyiler, hep onlarla beraber Allah'a duruyoruz.
Evet.
Sübhaneke. Ne biliyor musun Sübhaneke? Kıl namazı tüm saadet tacıdır. Sen namazı öyle bil ki müminin miracı. Peygamberimizin e, miraca gittiği taş var, muallak taşı.
Evet.
Onun altında size dua ettim, namaz kıldım.
Allah razı
Amin.
Elhamdülillah.
olsun.
Allah'ım ben doğduğumdan bu ana kadar kadın erkek genç ihtiyar hep kullarını affeyle Allah'ım dedim secdelerde. Ettiren Allah, bende bir şey yok. Ben yiyip içip gelip geçen. Ondan sonra Hacer-i Muallak'ın altında dua ettim. İnşallah Allah dua ettiren Allah duayı da kabul et. Bir de Beytullah'a yüzümü dayadım. Dedi.
Allah razı olsun dede.
Allah'ım kerhanede, meyhanede, randevuda, neydi?
<laughs>
Yollarda, bellerde fuhuş yapanlar hürmeti.
Allah'ım ben buraya geldim hep başka hiçbir şey göremiyorum. Konya'da gene öyle. İstanbul'da bütün türbelerde herkes şikayetçi.
Niye?
Taksiciler şikayetçi.
Niye?
Şeylik çok olmuş böyle. Aşırı kadınlar çok...
Fuhuş yapıyor.
Evet hem de öyle insanlar çok açılmış saçılmış bu sene çok şikayet var. O yüzden bol bol dua edelim.
Allah onların hürmetine beni de affetsin diyorum.
Amin bize de.
Çünkü onların yüzüne bize bir, bir günde kırk kişiyle düşüp kalkıyorlar.
Doğru.
Allah sabır versin. Hiç unutmuyorum. Bir ablamızın birisi her pazar buraya havlu gönderirdi. Millet ya Rabbi onun aklı oraya gelmiş. Burada bütün bu şeylere havlu dağıtıyorduk abi. Genel evinde çalışan kadın bir deste havlu gönderiyordu. Aman atma, zabıta geliyor abi. Zabıta geliyor sen.
Kapatayım mı?
Yo, ben versin ben.